Herkese merhabalar. Ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Bu videoda sizlerle pozisyonel satrançta çok önemli bir yere sahip olan ve benim de sık sık maçlarımda kullanmaya çalıştığım bir prensibe bakacağız. Bu prensip iki zayıflık prensibi olarak adlandırılıyor. Öncelikle bu prensiple alakalı tam olarak istediğimiz örneği bulmak çok zor. Çünkü artık günümüz modern satrancında kötü pozisyona, iki zayıflığa sahip olan taraf pasif bir şekilde beklemek yerine daha aktif hamleler yaparak pozisyonu karıştırmaya çalışıyor. Ama videonun ilerleyen kısımlarında ben iki bin on dört yılında oynadığım kendi maçımdan bir örnek vereceğim. Bu maçı detaylı bir şekilde analiz ederek sizin de anlayabileceğiniz şekilde açıklamaya çalışacağım. Evet, öncelikle iki zayıflık prensibinde nasıl oynamamız gerektiğine geçmeden önce bir zayıflık nedir? Bunun tanımından başlayalım. Zayıflık, rakibin koruyamadığı ve bizim bundan yararlanabildiğimiz şeylerdir. Bunlar piyon yapıları olabilir. Örneğin duble piyonlar, izole piyonlar, geri kalmış piyonlar olabilir. Zayıf bir taş olabilir, kötü yerleşmiş, kötü konumlanmış bir taş olabilir, merkezde kalmış bir şah olabilir ya da buna benzer herhangi bir şey olabilir. Satranç tarihinde ilk defa bunları formülize eden büyük usta Nimzowitsch bunu kitabında, Benim Sistemim kitabında formülize ederek nasıl oynanması gerektiğine dair maddelere ayırmıştır. İsterseniz bu maddelere yavaş yavaş geçmeye başlayalım. Öncelikle iki zayıflık prensibinden bahsediyorsak bize bir tane zayıflık lazım. Sonrasında ikinci zayıflığı zaten yaratacağız ama önce bir tane zayıflık yaratmamız lazım. Bunu açılışta ya da oyun ortasında piyon yapılarıyla ya da az önce bahsettiğim işte zayıf şahla alakalı, merkezde kalmış şahla alakalı herhangi bir zayıflık olabilir. Bunu yaratmamız lazım. Sonrasında bunu yarattıktan sonra bu zayıflığı, örneğin piyon zayıflığından bahsedersek, duble piyonlardan bahsedersek bu zayıflığı sabitlememiz ve rakibin bundan kurtulamayacağından emin olmamız lazım. Bu zayıflığı sabitlemeli, sonrasında bu zayıflığa dengeli bir şekilde yavaş yavaş saldırmamız lazım. Yani zayıflığı yaratıyoruz, sonra bu zayıflığa saldırıyoruz sabitledikten sonra. Sonrasında ama rakibin bir tane zayıflığı varsa bütün taşlarını bu zayıflıkları koruyacak şekilde yönlendirebilir. Bir tane zayıflıkla rakibin başa çıkması çok kolay. Dolayısıyla bize ikinci yeni bir zayıflık lazım. Onu da mümkünse tahtanın diğer kanadında yaratmaya çalışıyoruz. Yani bir kanatta bir zayıflık, diğer kanatta ikinci zayıflığı yaratmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi illa e, piyon yapısı yapısıyla alakalı olmak zorunda değil. Şahla alakalı, kötü yerleşmiş bir taşla alakalı olabilir. İkinci zayıflığı da yarattıktan sonra eş zamanlı bir bu zayıflığa bir de diğer zayıflığa dengeli bir şekilde saldırarak rakibin taşları arasında koordinasyonu bozup sonrasında bunu e, bu teknikten yararlanarak yavaş yavaş avantajı elde edip bunu bir puana, yani kazanca dönüştürmeye çalışıyoruz. Birinci zayıflığı yarat, onu sabitle, sonra ikinci zayıflığı yarat ve eş zamanlı dengeli bir şekilde saldırarak rakibin taşlar arasında koordinasyonunu bozmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi isterseniz iki bin on dört yılında on sekiz yaş Türkiye Şampiyonası'nda son turdan önceki tur oynadığım bir maça bakalım. Bu maç ilk üçe girme açısından çok kritik bir öneme sahipti ve kaybeden ben ya da rakibim potadan ilk üçten uzaklaşmak durumunda kalacaktı. Dolayısıyla oyuncular arasında sadece satranç anlamında değil,
Psikolojik anlamda da oldukça yorucu ve zor bir maçtı. İsterseniz yavaştan maçı analiz etmeye başlayalım.
Evet, D dört, at F altı, at F üç, D beş, C dört, C altı. Ege Slav savunmasını tercih etti. At C üç, D çarpı C dört, A dört ve şimdi burada at D beş oynadı. At D beş hamlesi objektif olarak pozisyondaki en iyi hamle değil, ancak maçla alakalı az önce bahsettiğim gibi psikolojik etkenlerden dolayı ben bu hamleyi bilmiyordum ve maç esnasında bu hamleyle karşılaştığımda psikolojik olarak açılış ve hazırlık yediğimi zannettim. Ee, bu da tabii istenilen bir durum değildi. Dolayısıyla bu pozisyonu daha öncesinde bilmediğim için düşünmeye başladım. Uzunca bir süre düşündüğümü hatırlıyorum. Ve en sonunda A beş hamlesini oynadım. Pozisyondaki en doğru hamle değil. Fil F beş, at E beş. Daha iyi hamleler var ama dediğim gibi buraları geçelim. E altı, at çarpı C dört, fil B dört, fil D iki, rok, E üç, C beş ünlem. Ege buraları çok güzel bir şekilde oynadı. D çarpı C beş aldım. Şu anda pozisyonum çok iyi değil. Siyahlar istediği gibi çıktı aslında. At çarpı C üç, fil çarpı C üç, fil çarpı C üç, piyon çarpı C üç, vezir C yedi. Gördüğünüz gibi buradaki piyonlarım zayıf. At D altı ile devam ettim. Vezir çarpı C beş. Buraları hala biraz hızlı geçiyorum. İstediğim bir bakmak istediğim pozisyon var. Oraya kadar biraz hızlı oynayacağım. Vezir C beşe vezir D dört oynadım. Vezir C altı ile devam etti Ege. Belki vezir C yedi hamlesi daha iyiydi. Çünkü atın doğal gelişim karesini e, boş bırakmış oluyor. Çünkü vezir C altıdan sonra siyah at tam olarak istediği yerden gelişemeyecek. Oyunda A altıdan gelişti. Çok istenilen bir kare değil. Ancak vezir C altının fikri ise F birdeki fili geliştirmeyip G iki piyonu boşta kalacağından dolayı F bir filini geliştirmeyip beyaz şahı merkezde bırakmaya çalışmak. Bu pozisyonda yine bir süre düşündüğümü hatırlıyorum. En sonda güzel bir e, devam yolu buldum. Dolayısıyla at F beş oynadım. Piyon çarpı F beş ve şimdi burada fil C dört oynadım.
Belki de Ege'nin kaçırdığı hamle buydu. Burada G iki piyonu alabileceğini düşünüyordu bu varyanta girmeden önce vezir C altıda. Ancak vezir G iki alırsa siyahlar, ben basitçe fil D beş planlamıştım. Ve şimdi hem veziri hem B'deki piyonu istediğim için siyahlar bunu yapamazdı. Dolayısıyla Ege bu pozisyonda fil C dörde at A altı ile devam etti. At için fena bir pozisyon şu anda tabii çok iyi bir pozisyon değil, ancak at C beş karesini hedefliyor. Ve C beş karesine geldiğinde herhangi beyaz bir piyon onu tehdit edemeyeceği için gayet güzel bir kareye oturmuş olacak. Fil D beş oynadım. Merkeze filimi geldim. Vezir B beş, rok atmamı engelledi. C dört, vezir B dört şah, rokumu bozdu ve veziri E yediye döndü. Evet, şimdi bugünkü konseptle alakalı bahsetmek istediğim, konuşmak istediğim pozisyon bu. Pozisyona baktığımız zaman öncelikle dikkatimizi çeken bir olay var. Her iki kanatta piyonlar var. Hem şah kanadında hem vezir kanadında. Her iki kanatta piyonlar varsa ben biliyorum ki fil attan biraz daha iyidir. Çünkü hareket menzili daha uzun olduğu için bir kanattan diğerine çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyorken at aynı şekilde bir kanattan diğerine hızlı şekilde hareket edemeyecek. Dolayısıyla bu benim için bir avantaj. Onun dışında pozisyona baktığımda merkezde bir şahım var ki vezirler tahtadayken şah merkezde ise dikkatli olmakta fayda var. Şu anda çok iyi bir durum değil benim için. Onun dışında D beşteki filim çok aktif görüldüğü üzere. A altıdaki at C beş karesine gelecek ama e, tabii D beşteki fil attan daha baskın gözükecek her zaman. Onun dışında iki tane zayıflığa ihtiyacım var ki bu pozisyonda aslında bu zayıflıklar zaten az önceki hamlelerden sonra yaratılmış oldu. Birinci zayıflık B yedi piyonu. Gördüğünüz gibi D beşteki fil B yedi, B yedi piyonuna saldırıyor. B yedi piyonuna baskıyı biraz daha artırmam lazım. Ve ikinci zayıflık da F beş piyonu olabilir. Şu anda F beş piyonu tabii G altı gibi hamlelerle korunabilir. Ama uygun vaziyette bununla alakalı bir şeyler yapabilirim. Şimdi ben bu pozisyonda kale B bir oynadım. Rakip at C beş geldi. Şimdi Nimzowitsch'in kitabında belirttiği gibi iki zayıflık prensibinde her iki kanattan oynamak çok önemli. Bir bu kanattan oynayacağım, bir B yedi piyona saldırmaya çalışacağım. Sonra bir F beş ve belki de G yedi piyonuyla alakalı bir şeyler yapabilirim. Bir de bu kanattan saldırmaya çalışacağım. Rakibin taşları arasında sonrasında koordinasyonunu bozmaya çalışacağım. Kale B bir ile B yedi istedim. At C beş oynadı rakip. Şimdi ben bu pozisyonda diğer kanattan oynamaya başladım ve H dört hamlesiyle devam ettim. H dört. H dörtten sonra fikrim piyonu bir kez daha sürmek.
Ve rakip izin verirse H altıya kadar sürmek aslında. Rakip kale B sekiz ile B yedi piyonunu bir kez daha korudu. Ben burada H beş ile devam ettim. Şimdi tehdidim bir kez daha sürmek. Örneğin hamle sırası bir kez daha bende olsaydı H altı oynayacaktım ve rakip artık G altı oynayamayacaktı. Çünkü vezir G yedi mat olacaktı. Dolayısıyla burada H altı benim için güzel bir hamle. Rakip için de ciddi bir tehdit. Dolayısıyla kendisi H altı oynamak zorunda kaldı pratik olarak. Ve H altı oynadıktan sonra siyahlar gördüğünüz gibi artık bir sonraki hamlelerde hiçbir zaman G altı oynayamayacak. Çünkü basitçe alıyorum ve rakip beni geri yiyemiyor çünkü F yedi piyonu açmaz da. Dolayısıyla ben H beş oynayarak rakibi H altı oynamaya zorladım ve H altı oynadıktan sonra F beş piyonunu korumak daha zor hale geldiği için F beş piyonunu biraz daha zayıflatmış oldum dolaylı olarak. Şimdi bu kanatta işim bitti. Buradaki zayıflıkları biraz daha netleştirmiş oldum. Şimdi diğer kanada yönelmeliyim. Eş zamanlı hem B yediye hem F beşe baskı yapacağım, unutmayın. Şimdi kale B beş ile devam ettim. Atı tehdit ediyorum. B altı ve kale B bir. Dediğim gibi hemen yönümü diğer kanada değiş-, e, değiştirdim. Kale B birden sonra at D yedi oynadı Ege. B altı piyonunu korumak için ve ben burada vezir F dört ile F beş piyonu da saldırmaya yönelik bir hamle yaptım. Hem de aynı zamanda B sekizdeki kaleye bakıyorum. Dikkat edin. Vezir F dört. Şimdi F beş piyonu tehdit altında. Oyunda at F altı hamlesi oynandı. Vezir F altı oynasaydı eğer beyazların çok güzel bir hamlesi var. İsterseniz videoyu şu an durdurup biraz düşünebilirsiniz. Ben bu pozisyonda vezir F altı oynasaydı eğer rakip C beş gibi bir hamle hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi B hattındaki açmazdan dolayı ve bütün taşlarımın B sekizdeki kaleye bakmasından dolayı C beş gibi bir hamle mümkün olacaktı. Burada tabii A altı varyantı hesaplanması lazım. A altıya eğer basitçe kaleyi kaçarsam şimdi B beş oynayabilir, C beş piyonları belki boşta kalabilir sonrasında. Ama burada çok güzel bir hamle var. Kale çarpı B altı. At çarpı B altı, kale çarpı B altı, kale çarpı B altı ve A çarpı B altı. Her ne kadar kalite geri gözüküyormuş gibi olsam da merkezdeki çok güçlü filim ve buradaki vezire çıkmaya yakın iki tane geçer piyonumdan dolayı beyazlar çok kolay bir şekilde oyunu kazanırdı eğer vezir F altı oynasaydı Ege. Dolayısıyla oyunda bu olmadı.
Şimdi at F altıdan sonra ben bir kez A çarpı B altı oynadım. A çarpı B altı ve şimdi burada atla fili oyunda tutmak adına fil F üç oynadım. Tabi vezir F beş de oynayabilirdim ama dediğim gibi hafif taşları oyunda tutmak adına fil F üç oynadım. Şimdi vezir A üç ile devam etti Ege. Tabi zayıflıklarını kaybetmeden önce mümkün olduğunca bir karşı şans yaratarak bir aktivite elde etmesi lazım. Bir karşı şans yaratarak bazı fırsatlar kazanmaya çalışması lazım. Pasifçe beklemek onun için hiç faydalı olmazdı. Şimdi vezir A üç hamlesinden sonra ben yine C beş oynadım. Açmaza baskı yaratmak adına. Vezir A iki, kale B iki ve şimdi vezir A altı ile devam etti. Vezir A altıdan sonra tabii direkt B altıyı alırsam kale B altı alabiliyor. Çünkü kalem açmazda olduğu için geri yemeyeceğim. Dolayısıyla ben bu pozisyonda C altı oynadım. Piyonumu geçer bir piyon haline getirdim. F beş piyonu hala bir zayıflık ve muhtemelen bir sonraki hamle onu yiyeceğim. C altıdan sonra kale C sekiz ile devam etti Ege. Aslında bur- buradan sonra geri kalanında çok aktif oynamadığını söyleyebilirim. Biraz daha aktif hamleler yapabilirdi. Örneğin burada konumu biraz daha sadeleştirmek adına at E dört gibi hamleler yapılabilirdi. Şimdi at C üç tehdit ediliyor. Çatal tehdit ediliyor. Fil E dört almak durumunda kalacaktım. Şimdi piyon çarpı E dört. Belki vezir çarpı E dört. Şimdi kale D sekiz gibi hamleler yapılabilir. Ve merkezde kalmış şahıma doğru örneğin kale F E sekiz gibi hamlelerle devam edebilir. Bir takım aktiviteler elde etmeye çalışmalıydı. Oyunda kale C sekiz direkt oynandı. Vezir F beş, artık o zayıflığı, zayıf piyonu yemiş oldum. İlk zayıflığımı. B altı piyonu da yakın zamanda düşecek gibi. Vezir F beşe at E sekiz devam etti Ege. Şimdi tehditlerden biri at C yedi ya da at D altı oynayarak açmazdaki kaleyi kazanmaya çalışmak. Vezir D üç oynadım. Açmazdan çıkıp kale B altı oynamak için. Kale B sekiz. Piyonunu korudu tabii ki. Kale B dört oynadım. Buraları biraz daha hızlı geçeceğim. Vezir A beş. Tekrardan kale B beş oynadım. Bu yine bugünkü videoyla alakalı bir konu değil ama kazanç pozisyonlarda bazı birkaç hamle tekrarı psikolojik açıdan e, iyi bir fikir. Örneğin aynı pozisyonda ben kale B dört, kale B beş oynadım ve ikinci hamleden sonra üç konum tekrarı ol-, olmaması için sonrasında bir hamleyi değiştireceğim. Ve rakibin biraz da aslında psikolojisini bozmaya yönelik, e, iki tekrar yapıp bozmaya çalışacağım. Bu tabii çok sık karşılaşılan bir durum. Gayet normal bir durum.
Burada kale B dört oynadım. Vezir A beş, kale B beş geldim. Şimdi tabii Ege muhtemelen bunu bildiği için, anladığı için hiç vezir A altı ile zaman kaybetmedi ve kendi oyununa devam etti. Vezir A yedi oynadı. Vezir B üç, B altı piyona saldırmaya devam ediyorum. Kale D sekiz, kale çarpı B altı. Artık ikinci piyonun bütün zayıflıklarını topladım rakibin. At D altı. Şimdi şahımın biraz pozisyonunu düzeltmem lazım. Çünkü tek sıkıntım şahım. Yani bu pozisyonda mat olmak istemiyorum tabii ki. Dolayısıyla onu güvenli bir kare olan G bir ya da H iki karelerine götürmem lazım. Dolayısıyla şah F bir ile devam ettim. Hatta uygun pozisyonda belki ona yuva açıp G üç şah G iki ile daha güvenlik altına alabilirim. Şah F bir. Şah F birden sonra vezir E yedi. Kale B dört ve kale A sekiz ile devam etti. Şimdi kazanç pozisyonunda ne yapıyoruz? Mümkün olduğunca taşları değişerek rakibin karşı şansını minimuma çekmeye çalışıyoruz ve rakibin karşı şans yaratabilecek bütün tehditlerini engellemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla burada rakip kale A sekiz ile kale A bir oynamak istiyor. Hemen bunu kale A dört ya da kale A iki gibi hamlelerle engelleyebilirim. İkisinden biri de güzel hamle. Ben kale A iki oynadım. Kale A dört de mümkün. Az önce gösterdiğim gibi. Kale A ikiye vezir E beş oynandı. Kale çarpı A sekiz. Kale çarpı A sekiz. Şimdi kale A dört. Aynı fikir. Bu kaleleri de değişmek istiyorum. Rakibin herhangi bir karşı şans elde etmesini istemiyorum. Rahat bir şekilde yenmek istiyorum. Kale D sekiz ve şah G bir. Evet, şahımla alakalı problemlerimi de çözmeye başladım. At F beş, kale A yedi, diğer bir zayıflığı olan F yedi piyonuna saldırıyorum. Buradan sonrası aslında iki zayıflık prensibinden çıkmış oldu. Aslında şu anda teknik bir şekilde kazanma sürecindeyim. Çünkü iki zayıflığı hem B altıyı hem F beşi her iki kanatta stratejik hamleler yaparak sonrasında zaten kazandım. Bundan sonrası bu kazancımı bir puana dönüştürmekti. Kale A yediden sonra F yedi piyonunu istiyorum. Ama tabii Ege bunu gördü. Ama her şekilde at H dört oynayarak konumu karıştırmaya çalıştı. At H dört dışında pasif bir şekilde kale F sekiz gibi hamleler yapması sonucu değiştirmezdi. Hatta bütün aktivitesini bitirmiş olurdu. Dolayısıyla, dolayısıyla at H dört pratik olarak iyi bir deneme. At H dörtten sonra vezir F yedi şah, şah H yedi, Şimdi kalem ve vezirim G yedi piyonuna bakıyor ve rakip vezir onu korumak zorunda. Dolayısıyla burada fil E dört oynadığımda e, vezir beni yiyemez. Vezir G yediden mat olduğu için. Dolayısıyla ben fil E dört şah çektim. Şah H sekize de G üç oynadım. Kale D bire basitçe şah H iki oynayacağım. Dolayısıyla mat olmadığıma eminim. G üçten sonra vezir G beş, vezir G beş, C yedi. Evet, pozisyon artık tabii ki bitik. Kale G sekiz. Burada kale D bir de oynanılabilirdi. Kale D bire basitçe şah H iki oynayacaktım ve e, at F üç oynarsa o şahın da atını da yiyorum. Sonrasında zaten başka şahı kalmıyor ve pozisyon yine kayıp olmuş oluyor. Dolayısıyla kale G sekiz gitti burada Ege. Şimdi bu pozisyon tabii ki kazanç bir pozisyon. Bir sürü kazanç var ama zaman sıkışmasında olduğumuz için, bir de maçın vermiş olduğu o ilk üç derece stresi olduğu için ben burada vezir G sekiz kazancını görmedim. Çok basit bir kazanç. Vezir G sekizden sonra rakip şahla yemek zorunda. Sonra diğer piyonumu da vezire çıkıyorum ve basitçe oyunu kazanıyorum. Ee, dolayısıyla ben bunu kaçırdım ve kale A sekiz oynadım. Kale A sekizden sonra kale A sekiz, fil A sekiz. Şimdi C sekiz vezir çıkmak istiyorum. Dolayısıyla Ege vezir G dört ile devam etti. Şimdi ben bu pozisyonda dediğim gibi süre sıkışmasındaydık ve hızlıca vezirlerin değişildiği bir devam yolu gördüm ve bunu oynadım. Vezir E sekiz şah, şah H yedi tek hamle ve vezir E dörtten sonra vezirler değişilmek zorunda ve sonrasında vezir çıkacağım için rakibim terk etmek durumunda kaldı. Evet, bu maçta iki zayıflık prensibinin nasıl değerlendirilmesi gerektiğine dair bir örnek gördük. Neler yaptık? İlk başta rakibin zayıflıklarına saldırdık. Aslında rakibe zayıflık yaratmıştık. Hem B yedi piyonu hem F beş piyonu. Sonrasında o zayıflıklara eş zamanlı hem vezir kanadından hem şah kanadından saldırarak dengeli bir şekilde her iki kanatta oynamaya çalıştık. Sonrasında hem B altı piyonuna karşı kalelerimizi B hattında çiftledik. İlk başta zaten piyonumuzu H beşe götürerek F beş piyonunu sabitlemiştik. Eş zamanlı saldırdık. Sonrasında yavaş yavaş rakibin taşlarını savunmaya bağladıktan sonra pasif bırakarak sonrasında o zayıflıkları kazanmaya çalıştık. Ve sonrasında zaten kazandık ve en sonda C piyonumuzu vezire çıkabilecek duruma geldik ve maçı bu şekilde kazanmış olduk. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir, keyifle izlemişsinizdir. Buna benzer konseptler görmek istiyorsanız bize yorumlarda belirtebilirsiniz. İlerleyen videolarda bunlarla alakalı yeni videolar çekebiliriz. E, o zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.